Herkese farklı bir mekandan merhabalar. Biz bugün Giresun Piraziz'deyiz. Arkamda görmüş olduğunuz bu mutfak dolaplarını boyamak için geldik. Gördüğünüz üzere sararmış, bazı alanlarda yıpranmış, bazı bölgelerinde kaplamaları atmış bu mutfağı şimdi onarmaya başlayacağız. Öncelikle kaplamaları çıkan bölgelerde kaplamaları çıkaracağız. Sonra onaracağız ve en sonunda boyama aşamasına geçeceğiz ve kapakları geri takacağız. Şu an işlemlere başladık. İlk önce kapakları sökmekle işlemlere başlıyoruz. Bakalım bu mutfak nasıl değişecek? Sonucu nasıl olacak ben de merak ediyorum. Hadi sizlerle birlikte bu mutfağı yenileyelim. Herkese tekrardan merhabalar. Şimdi biz hangi aşamalardayız ona bakalım. Tüm kapakları söktük. Bazılarının kaplamaları çıkıyor. Onları da çıkardık. Zımparası yapılıyor şu anda. Kapakları bu şekilde çıkardık tek tek. Rengimiz antik beyaz. Birazdan da boyama aşamasına geçeceğiz. Hadi gelin birlikte boyama aşamasına geçelim. Astım sorunu olanlar için ağır bir kokusu yok. Camları açtığımızda hafif bir koku oluyor. Onu da havalandırdığımızda çıkıyor. Bu şekilde birinci katını boyadık. Sarı ve beyaz. <laughs> Gerçekten beyaz çok daha iyi. Sarı da bence çok daha iyi olacak. Şimdi bunu kurumaya bırakacağız. Kuruduktan sonra ikinci katını yapacağız. Merhabalar tekrardan herkese. Biz şimdi hangi aşamalardayız onu sizlere göstermek istiyorum. Şöyle kaplamalarını söktüğümüz yüzeyi göstermek istiyorum sizlere. Bu ham MDF kaplamayı söktükten sonra bu şekilde görünüyor. Bunun kaplaması çıktığı için deforme olmuştu. Bu yüzden bunu çıkardık. Boyandıktan sonra birinci katlarda da böyle görünüyor. Evet. Şu an birinci katları yavaş yavaş atıyoruz. Sonra da takma işlemlerine geçeceğiz. Bu aşamadayız. Devam ediyoruz. <laughs> Çok beni çekme, böyle yaptığım yeri çek, tamam mı? Detay olarak. Yumuşamış yumuşamış.
Yani.
Yaptığım yer görünüyor değil mi güzelce?
Hı hı.
Tamam, şimdi kapat. Dikey çek <laughs> istedim.